Evet, önümüzde dönen üç yüz altmış derece dönen otomobil Infiniti Q otuz Concept. Bildiğiniz gibi kısa bir süre önce Infiniti markası Q ile başlayan bir isimlendirmeye gitmeye başladı. Q elliyi sergilediler daha önce. Biz de size tanıtmıştık. Frankfurt Fuarı'nda ise Q otuz Concept adı verilen, ileride Q otuz adıyla seri üretime geçecek olan ufak değişikliklerle hatchback otomobil, kompakt hatchback otomobili görüyoruz. beş kapılı. Son derece çarpıcı bir tasarımı var. Şu an yandan göreceğiz. Bakır renginde bir konsept araç tasarlamışlar. Evet, Q otuz Concept.